Cengiz Atay. Misafirin gelmiş. Bıçaklanmadan gidebilecek mi?
Kim ki?
Dayın gelmiş.
Başka kim gelecek ki? Tamam, geliyorum.
Gerçeği isteyen herkes. Gerçek acı verir. Yalnız yapar insanı.
Damat. Nasılsın damat görüşmeyeli? Çizmişler ilk günden.
Niye geldin Serdar? Alay etmeye mi?
Olur mu damat? Ne münasebet. Anlatmaya geldim.
Neyi?
Gerçeği damat. Gerçeği. Şimdi Cengiz'im, biz insan sarrafıyız. Adam okumaya alışmışız. Faraza bir hareket olur, biz anında manevrayı çakarız.
Serdar ne gördün?
Ne o canım? Bir işin mi var? Ha? Bir yere mi yetişeceksin? Öyleyse ben gideyim. Ha? Gideyim mi kalayım mı?
Kal.
Ha, kalayım da önce senden bir söz alayım. Ha? Bak, şımarık çocuk ayaklarını bırakacaksın. Benim dediğimden çıkmayacaksın, anlaştık mı?
Serdar ne diyeceksen de.
Şimdi sana öyle şeyler diyeceğim ki Cengiz. Bugüne kadar anlamadıklarını anlamaya başlayacaksın. Çıldıracaksın. Delireceksin. İşte o delirmelerden sonra belki buradan çıkarsın. Şimdi damat, benim yolumdan gideceğiz, anlaşıldı mı? Çıkmayacaksın dediğimden. Şimdi senden sonra üçü oturmuş konuşuyorlar. Eyşan, Ali, Ezel. Yo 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 yo. Öyle sana üzülmüş gibi değiller. Nasıl diyeyim ki ben sana şimdi bunu?
Suç ortağı gibi.
Heh. Ali kızmış masalara vuruyor. Biraz farklı ötekilerden. Nasıl diyeyim? Hani hatırladın mı?
Sanki en berbat şeyi o yapmış gibi. Ha? Adam öldürmüş gibi. Ha? Kandıralı'yı o öldürmüş gibi.
Bilmiyoruz tabii. Günahına girmeyelim çocuğun. Sonra Ali homurdanarak gitti masadan. Ezel'le Eyşan öyle baş başa kaldılar.
Söyleme.
Bunlar bir farklı böyle.
Ya duymak istemiyorum. Anlat.
Ezel'in eli tuttu Eyşan'ı. Hani bir de bakış yani.
Tamam. Tamam. Ezel'in altından çıkmış. O oynamış oyunu. Her şeyi istiyor adi herif. Her şeyimi almak istiyor.
Bir de şu öteki adam. Gizli adam.
Ramiz. Dayı. Dayı o da var, o da var. O da peşimde. Ama bu Ezel var ya, bu Ezel başka.
Ne gibi?
Çünkü ben de olsam onun yerinde aynı şeyi yapardım. Her şeyimi istiyor. Aramıza girdi, arkadaşım oldu.
İlk günden beri. İlk günden beri oyuna getirdiler beni.
Ne var aklında damat?
Kaybettiklerimi geri alacağım.
Yarısını. Yarısını da ben alacağım. Damat, nedir sence ilk adım?
Önce Eyşan'ı buraya getireceğim.
Alo.
Eyşan. Dur, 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 kapatma ne olur, sana bir şey söylemem lazım. Bir saniye ne olur. Sen ne yaptıysan yaptın bana, onun hesabı ayrı. Ama ben günlerdir görmüyorum oğlumu. O nasıl bir şey biliyor musun?
Biliyorum.
Onun için ne kadar kötü onu biliyor musun? Getir oğlumu bana. Benim için değil Eyşan. Evet, can için. Eyşan senle ben var ya Terminatör gibiyiz ha. Neye dokunsak cana da bari yapmayalım aynı şeyi ha. Getir oğlunu babasına. 5 dakika. Söz ver Eyşan, getireceğim de. Ne olur söz ver bana.
Tamam.
Çak! Hadi başlıyoruz.